Gidip dinlendin geldin sen.
Kim konuşuyor? Hazır mıyız arkadaşlar? Ömer tamam, buyurunuz.
Evet değerli arkadaşlar, bugün ortaokullar ve liselerle ilgili disiplin tüzüğündeki değişikliklerle ilgili duruşmayı tamamladık. Uzun bir duruşma oldu. Taraflar argümanlarını mahkemeye sundu. Ee, hızlı bir şekilde duruşma süreci tamamlandı ve artık mahkemenin kararını bekliyoruz. Ee, mahkemenin kararının tarihi şu anda belli değil. Ee, ancak çok uzun bir zaman alacağını sanmıyoruz.
Bu kadar mı?
Sadece Öncel Bey konuşuyor.
Ha, tamam. Peki efendim.
Evet, teşekkür ederiz değerli arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bu saatlere kadar e, bu uzun süren, bu uzun günde bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, hocam dava süresiz ertelendi. E, tabii bunun belli bir Öncel Bey, dava süresiz ertelendi ama bunun belli bir e, uzun aralığı da var mı? Yani süresiz derken tam olarak ne zamana kadar peki?
E, belli bir süre yoktur.
Limit var mı?
Makul bir süre <laughs> olması lazım. <laughs> Ama ben tahmin ediyorum ki okullar açılmadan önce karar okunacaktır. Çünkü e, Anayasa Mahkemesi'nde davalar açıldıktan iki üç yıl sonra görülür. Biz davayı açtık ve iki ay sonra duruşmasını tamamladık yani.
Peki, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.